Ülkede politikayı, siyaseti eleştirebilirsiniz. Bu doğal ama Amerika'nın rüyasını niye hiç eleştirmiyorsunuz? İngiliz'in politikasını niye hiç eleştirmiyorsunuz? Onlar dünyanın haritasını şekillendiriyor. A- Arap dünyasına inip onları İsrail'le savaşmak haram dedirten, fetvayı verdirten Trump'ı, Filistin'de yurdunu kurtarmaya çalışan Filistinli yiğitleri terörist ilan eden Arabistan ve Dubai'yi o hallere iteleyen güçler senin için güzel hülyalar mı görüyorlar? Hani kurt kuzu meselesi, kuzu dere kenarında, kurt dağdan koşarak geliyor, yiyeceğim. Niçin? Suyumu bulandırdınız. Ama kurt efendi, sular yüksekten aşağı akar. Ben zaten en aşağıdayım, su yukarıdan bulandırılır. Olsun, yine yiyeceğim. Beyler, dünyanın en uyumlu, en itaatkar, çok kullanışlı bir ülkesi de millet olsanız yine sizi yiyecekler. Bari dik ki, dik duralım da gazi olalım. Dik duralım da şehit olalım. Allah'ın dediği olur. Alemlerin Rabbi kim? Allah'ın dediği olur. Amerika'da alemlerden bir alem, Rusya'da alemden bir alem, alemlerden bir alem işte. Biraz daha zalim, biraz daha güçlü silahı ve ekonomisi şöyle böyle bir alem. Biz alemlerin Rabbi Allah'a güvendik. Biz alemlerin Rabbi Allah'a teslim olduk. Alemlerin Rabbi Allah ile iş yapıyoruz, iş bile yapıyoruz. Allahu Teala hepimizin yar ve yardımcısı olsun.